Sinop'un Erfelek ilçesinde yetişen ve ilçenin adıyla özdeşleşen Erfelek Kestanesinin satışına başlandı. İlçede ticaret yapan Ertan Özcan, Erfelek Kestanesine büyük talep olduğunu belirterek Türkiye'nin birçok iline kestane gönderdiklerini söyledi. Kestanenin çok çeşitli alanlarda tüketildiğini belirten Özcan, Erfelek Kestanesinin kendine has bir aroması ve özelliği olduğunu kaydetti. Özcan, Erfelek Kestanesinin Gürcistan'dan getirilen Batum kestanesi ile karıştırılmaması gerektiğini söyledi. Batum kestanesinin ucuz olduğunu anımsatan Özcan, düşük fiyatlı kestanelerin tat ve kalitesinin hiçbir zaman Erfelek Kestanesinin yerini tutmadığını kaydetti. Özcan, Erfelek Kestanesinin kilosunun pazarlarda 6 ila 10 lira arasında satıldığını ifade etti.
Sezon bu sene kestane çok aşırı pahalı.
Evet.
Geçen sene oranla kıyasladığın zaman mesela bu sene sıra kestanesi, en ince kestane 3 lira civarında. Geçen sene bu 1,5-1 liraydı. Ekstra dediğimiz orta kestane geçen sene 3 liraydı. Bu sene 6 lira civarlarında. Yani nasıl diyeyim sana, bu sene sezon oldukça dekolte düşük.